2013. Ay yaş.
Lovaraksan
Ve ben de kainat.
Rap'in efendisi.
Rap bizde son nokta baba.
Ah.
Şanlıurfa'dan çıkan bu ses.
Yeter.
Şanlıurfa'dan çıkan bu feryat.
Of.
Bir günde bu mikin başına feryat etmek için çıkmayalım be. Bir günde bu mikekin kusmayalım be.
Yeter.
Hadi baba. Bende kalmadı ses.
Ağlıyor yar bu gözlerim dolmuş kan içinde. Bir sen vardın bu kalbimde, yalan oldun bak sende. Ah hevalo, ah hevalo, dünya pır hain diye. Dostu heval nemaye, kesek derdim nizaya.
Gel bitir bu hasreti ve evet zor durumdayım. Yanımda bir annem, dimdik ayaktayım. Verdiğin o sözlerin hesabını kim verir? Gözlerimle tonla yaş, bak bugün de ağladım. Saat 07, oturdum ben ağladım. Elimde sigaramla ben rüyamdan uyandım. Uyandığım gibi de hayallerine daldım. Ben daldığımda cane hep seni hatırladım. Ayaklarda buramda gelmek istiyorum sana. Neden ben yaklaşınca gitmek istiyorsun ana? Bir kalbim vardı cane, söküp gittim bir anda. Cane dedim ben sana, canımı aldın oysa. Canımdan can sandım seni, canımı aldın oysa. Canıma kastın mı var, silip gittim bir anda. Ne günah işlemiştim, söyle Allah aşkına. Sadece seni sevmiştim bu koskoca dünyada. Bu koskoca dünyayı zindan ettin lan bana. Oysa ben inanmıştım yalan olan aşkına. Yalan olan aşkına ve o masum bakışlara. Demek yalanmış kızım, aldandım ben boşuna. Talan olmuş hayatım, hep sefalet içinde. Dert keder anneciğim, hep geliyor üstüme. Bu kadarı yeter artık, yanayım ben derdime. Sen de sil gözyaşını, yeter artık üzülme. Kalemi elimden alma, seni anlatıyorum. Kör kütük bir yaşam tarzı, evet ben de yalnızım. Hatırlarsan sana dedim, namusumla yaşadım. Sevgilim demem sana, dünya ahiret bacımsın.
Ağlıyor yar bu gözlerim dolmuş kan içinde. Bir sen vardın bu kalbimde, yalan oldun bak sende. Ah hevalo, ah hevalo, dünya pır hain diye. Dostu heval nemaye, kesek derdim.